Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar bu özel çarkı video için hazırladım. İçinde on bir tane kart var. Hangi kart çıkarsa o kartın en iyi destesini özenle araştırıp onunla maç oynayacağız. Hadi başlayalım. Kartımız geliyor. Hangi kart çıkarsa sonraki maçlarda bir daha kullanamayacağız. Golem mi, elektrodev mi? Galiba golem. Evet, sağlam kart sağlam deste, garanti. Yavru ejder açılışla başlayalım. Pankek pişti, artı evrim döndürmüş olacağız. Bu arada dünya sıralamasındaki bütün golem oynayanlara baktım. İki tane versiyonu kullanıyorlar. Bir bu fırınlı golem, bir de cadılı golem. Ama bu daha fazlaydı, o yüzden bunu aldım. Varil basalım, belki yavru ejder kuleye vurur. Hem on altı seviye yani. üç iksirini şu anda heba etti, o yüzden fırın bastım. <laughs> O sarmaşık ne öyle? Bir şey değil mi? Normalde destesini bilmeden golem basmam ama burada köprüden direkt golem basacağım. İsterse felaket kulesi atsın, hiç fark etmiyor. Vay be. Ne yapacak bakın.
Mamma mia! Ben kararsız kaldım. Rafta kim kalsın nokta com'a gir, favorini destekle.
Ne yapacak bakın. Bütün iksirini bitirdi. Ama minyonlar basarsak sarmaşığa iksirimiz yetmez. O yüzden sarmaşığı tam zamanda basalım. Oy oy oy. Şu golemle çıkarttığımız hasar zaten <laughs> yeterli olur. Adamda bina yok, onu fark ettim. Bir tane deste var ya, oduncu balon dondurma, onu oynuyor. O yüzden çok normal yani. Oduncuya mini P K. Cehennem ejderi minyonlarla öldürürüz. Atıcı vurmasın diye barbar birliği. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Muhtemelen daha iyi savunulamazdı bile yani. O kadar söyleyeyim. Çarktan da nokta atışı atmamız golemi. Çok şanslıyız ha. Golem normalde şu an en iyi atak kartı oyundaki. Ve ilk çark çevirmemizde çıktı yani. Bu arada yemin ederim daha önce çarkı çevirmedim video dışında. Yemin ediyorum. <laughs> Neyse. En önemli şey golem oynarken ne zaman golem bastığındır. Ben burada basmayacağım çünkü bastığımız anda balon basabilir. O yüzden bekleyelim. Yoksa fırın basalım. Sonraki maçlarda elektrodev çıkabilir çarktan. Ne bileyim mezarlık çıkabilir. Göreceğiz. Köprüden direkt golem basacağım bu arada. Adamda bina yok, bir şey yok. Hani golemin kuleye varmama olasılığı yok. Direkt yok yani. Cehennem ejderi bassa bile sarmaşık basıyoruz. Yavru ejder evrimini elimizden çıkartmayalım. Sarmaşığı tam golemin canı yarıya düştüğünde atmak lazım. Hadi golem kulede patlayacak. Bravo be. İksirimiz doldu, o yüzden mini pekka basalım. <laughs> Gülersin tabi. Bir şey değil mi? Evrimin fırını basalım. Yavru ejderin rüzgarını açıp köprüden golem bastığımız anda bu iş burada bitti, benden söylemesi. Geliyoruz. Rüzgar modu açıldı. Golem uçacak şimdi rüzgar moduyla beraber.
Aslında varil basıp cehennem ejderinin dikkatini dağıtabiliriz. Golem. E olmaz. Şimdi sarmaşık basar ama eh ne kadar kurtaracak. Adam şu an kaybettiğini biliyor bu arada. Bile bile izliyor şu anda. İyi oyuncu diyor evet. Şimdi bakalım çarktan hangi kart çıkacak. Golemi çarktan çıkarttığımız için bir daha karşımıza gelmeyecek. Hadi bakalım. Bu arada şu anda on tane kart olduğu için yüzde on her birisinin çıkma ihtimali. Ne geldi? Pekka mı? Köstebek galiba. Oy tam çizgide. İskeletler. Köstebeği direkt basabiliriz. Ben köstebeği seviyorum çünkü mantığı mezarlıkla çok benziyor. Hani savunmanı iyi yap. Yavaş yavaş vur. Vurma. Güzel, sıfır hasara savunduk. Ama adam da hiç hasar yememiş. Dartın dibine atmak lazım yaramaz, yoksa savunamayız bunu. Yaramaz ölmeye. Güzel. Bu arada ne fark ettim? Aynı desteği oynuyoruz şu anda. Ben en iyi köstebek destesini aldım. Adam dartlı versiyonunu kullanıyor, biz bombacılı. Ama bombacılı daha iyiymiş. Hatta bu maçta daha iyi. Köstebeğe karşı savunuyor çünkü. Goblinleri tekleyen tek ruh ateş ruhu. Güzel. Şimdi burada bombacı varken tabii ki de köstebek basılır yani. Hatta bence bombacıyla köstebek çok iyi bir combo yani. Muazzam bir combo. Alan vurduğu için. Top burada kesinlikle basılır yani. Köstebek vur. İnanmıyorum ya. Bu arada iyi ki topu basmışız çünkü yaramazı savunuyor ve hiç iksir kullanmıyoruz şu an. Yaramazı erkenden basacağım. Herhalde öne doğru atar. Kar topu atabilir. Ya her türlü vuruyor bu da ya. Roket basacağız. Riskli bir hareket ama adam agresif oynadı yani. Kar, kar topuyla köstebek bedava değil sonuçta. <laughs> Altı iksir yani. Evet öndeyiz. Ama ne pahasına, şimdi daha fazla hasar yiyeceğiz muhtemelen. Geliyor, kesin köstebek geliyor. Bir de elinde şu anda evrimli kar topu var. O yüzden topla savunacağız. Bu beklenmedik evet. Bunlar da yeni popüler olan bir hamleler ha. Eskiden böyle dartı agresif oynamıyorlardı. İskeletler. Vurma. Hayret. Bendeyken hep vuruyordum. Yani ben savunurken daha doğrusu. Aa. İnanılmaz agresif oynadı şu anda. Kartopu. Güzel. Aha. Sonunda ya. <laughs> Kaç tane vurduk sayamadım bile. Bombacıyı şimdiden hazırlamak lazım. Evrimi top. İlk goblin için. Hayır. Ben roket basarım. Her sıkıştığım anda direkt rokete sarılıyorum. Adamda alev var çünkü. Hani bizim roketimiz kadar vuramıyor. iki bin altıdan işte şu an. Köstebek geliyor.
Aman dikkat. Çok vuracak. Bunların üstüne bir de evrimli kartopu atalım. Oy. Yaramaz bitir. O büyüler hakikaten çok iyiydi. <laughs> Son bir savunma. Eğer kuleyi vermezsek kazanacağız. Alev basacak, o yüzden bekliyorum. Güzel. Aman. Ve roket. Roketin maçı kurtarmasını asla beklemiyordum. Evet. Golem çıktı, köstebek çıktı. Üçüncü destemiz geliyor. Hadi güzel bir şey ver. Destemiz mezarlık mı? Son anda Dev Goblin. Bu arada Dev Goblin çok sağlam atak kartı şu anda. Cadıyla doğrudan başlayalım. Ben şey konseptini çok seviyorum Supercell'in yaptığı. Böyle hani hiç kullanılmayan kartların evrimini sağlam yapıp o kartı meta'ya tekrar sokuyorlar ya. O benim hoşuma gidiyor. Bu arada karşıda evrimli elektroejder var. Yani ne demek oluyor bu? Ağır destelerin korkulu rüyası. Evrimli elektroejder. Ne yapacak? Makineye basalım, roket atsın. Goblin makinesinin ilk roketi bence çok kıymetli. O elektroejder ölmeyebilir bu arada şifacı yüzünden. Ah be, var ya orada bir canı kaldı. Sırf bu yüzden şu an deli gibi hasar yedik. Neyse. Golem basarsa mini Pekka'nın önüne dev goblin basarız. Hatta şöyle yapalım. Madem ağır deste oynuyoruz, hasar yeme toleransımız çok yüksek. Yavru ejder kuleye bakarken minyonlar basıp önüne dev goblin basalım. Hadi. Öfkeyi yapıştırırım ben. Şu an bence yakalandı. Hadi be sarmaşık. Tam diyorum bak. <laughs> Burada olması lazım diyorum, sarmaşık donduruyor. İçimden bir ses diyor ki bu adam golem bastığında bizi mahvedecek. Çünkü bizde bir tek mini Pekka var tank eritmek için. Ona da güvenemiyorsun çünkü adam dolduracak. Evrim elektroejderler, yavru ejder evrimi falan. Cadı evrimine değer kazandırmak için önüne goblin makinesi atacağım. Golem atmasın yeter şu anda. Onu engellemeye çalışıyorum yani. on altı seviye cadı evrimi. Full canlı. Onu dondurmamız lazım. Çok fena vuruyor ya. Hadi be cadı. Var ya orada hayatta kalsaydı rakibi mahvedecektik belki de. Neyse. Ah, kulübeyi de kurdu. Pardon, toplayıcıyı da kurdu. Şu an yapmamız gereken şey şu. Adam golem bastığında köprüden dev goblin arkası mini Pekka atmak. Niye? Adamın barbarlarını bir bir öldürecek mini Pekka. At golemi. Oy. <laughs> Bastım öfkeyi, barbarları aradan çıkartması lazım hızlıca. Barbar atamadı bak. <laughs> Mini Pekka yüzünden barbar atamadı. Evet, şimdi kuleyi vermeden golem savun görev. Cadının iskeletleri bayağı bir yardımcı olur. İskelet ordusu gibi. Sol tarafa bence bir makine basmak lazım. İki kule birden düşmesin çünkü. Minyonları basıp sarmaşıkla donduralım. Sarmaşık sen nasıl kartsın ya? Hadi başaracağız. Alma kuleyi.
Minyonlar. Hadi. E? Büyüsü varmış şu an. Sarmaşığı döndürmeye çalışıyor. Şaka gibi maç.
Amazon uygulamasını indir.
İlk alışverişinde yüz elli lira indirimi kaçırma.
Ailenizle geçirdiğiniz zaman kadar güzel ve değerlisi yoktur. Birlikte yaşayacağınız sıcacık anlar için.
Kakaolu puding. Doktor Oetker'den.
Maç. Dördüncü destemiz geliyor. Logomuz dönerken çok garip gözüküyormuş. Elektör mi? Keşke ama domuzcuklar geldi. Domuzcuklar çok sağlam ha şu anki metada. Şimdi sık sık yaptığım bir taktiği göstereceğim. Domuzcukları bölerek başlıyorum ben. Karşıda aşçı kulesi varsa. Niye bunu yapıyorum? Çünkü ağır destek kullandığı için işte sağ beş iksir, sola dört iksir falan diye iksirini bitirmek zorunda kalıyor. Her attığı kart pahalı olduğu için. Ama bu adam için <laughs> geçerli değilmiş çok fazla. Ya böylece doğrudan minyonları öldürelim. Rakibin hangi atak kartını kullandığını bilmiyorum ama bildiğim şey varsa o da güçlü madenci bu maç çok çalışacak. Golem olsa da, dev goblin olsa da. Yıldırımı basalım. Yavru ejderin önü açılacak. Bence yıldırım yüzünden yediği hasar şu an umurunda bile değil. O şu anda evrimi cadı döndürmek istiyor, bir de atağa çıkmak için iksirimizi azalttı muhtemelen. Baksana. <laughs> Belliydi zaten. Elimizde domuzcuk olmadığı için baskı da kuramıyoruz. Mecburen güçlü madenci bırakacağız. Sıkıntı şurada, güçlü madencimizi sarmaşıkla dondurabiliyorlar. O yüzden top devreye giriyor. Topu da en uzağa atmak lazım. Ne kadar yürütürsek o kadar iyi. Ama on altı seviye nasıl ölecek bilmiyorum. Mini Pekka iskeletler. Mikro defans. Yavru ejder evrimi yavaşlatsın. İkinci topumuz geldi. Bence golemitler için basmamız lazım burada. Golemitler acayip vuruyor ha. Şaka olmaz yani. Yapacak hamle yok. Ne yapayım ki, yok. Yani elimizde hiçbir şey yoktu. <laughs> Bu arada analog aktivasyon yaptık. Tersten saldıralım domuzcuklarla. Çünkü bu farkı kapatmamız lazım. İnanılmaz ya. Tomruk basalım hasar arttırmak için. Güzel güzel güzel. sekiz yüz otuz vurdurmadan rakibe <laughs> kazanmamız gerekiyor. Sarmaşıkla vuramaz bu arada o, o kadar hasarı. O yüzden golemle girmesi gerekiyor. Golemi vurdurmazsak adam da vuramaz. O cadı kuleye vursun. Sonra yavru ejder basacağım. Yavru ejderin hayatta kalması önemli bence. Baskı için. Golem geliyor. Şimdi güçlü madenci bırakıp güzelce top döndürmemiz lazım. Eğer sürekli top atarsak golem kuleye varamayacak. Evrimi heba edeceğim. Şu barbarı vursak iyi olur.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Yavru ejder evrimi geldi. İkinci top. Tomruk üçüne birden vursun. İkinci yavru ejder. Güçlü madenci. Kuleye sakın vurmasın ha. Kuleye vurursa biteriz. Aman diyeyim. Oy hakikaten çok yakındı. Domuzcu basacağım, herhalde savunamaz artık yani. Savunuyor mu? Aha. Bir daha yıldırım döndürmemiz lazım. Hatta bir şey değil mi? Bence direkt domuzcuk basalım. Neden? Eğer saldırırsak o saldıramaz. Haydi bakalım. Bu sefer bitirmesi lazım. Yok, izin vermiyor.